Selam arkadaşlar. Bu videoda Bedwars oynarken sıkça karşılaştığımız 4 oyuncu tipini sizler için derledim. Videoda kesinlikle karşınıza çıkan bir tipleme varsa veya siz o tiplemelerden kişiyseniz bunu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Tamam, oyun başladı, hemen şöyle şunları alayım. Şöyle hemen base'im bayağı korumalı yapacağım. Hadi bakalım, beni kimse eleyemeyecek. Şöyle şunu alalım. Yani daha kapsamama gerek var mı bilmiyorum ama sanırsam artık elenmem. Evet, şimdi hemen hızlı bir şekilde yan adaya doğru gidiyorum. Çünkü bu oyun hızlı oynanır. Ve hemen hızlı bir şekilde eledim. Ve tamamdır. İşte bu kadar basit. O oyun başladı. Hemen hemen God Bridge yapmam lazım. Hemen. Hemen şöyle hızlı bir şekilde gitmem lazım. Hadi. Hadi hemen hızlı hızlı hızlı. Adam nerede ya? Diğer adam nerede? Uf, çok yukarıda. Hayır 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 ya. Çok hızlı geliyor. Şöyle hızlı bir şekilde gitmem lazım arkadaşa doğru. Hadi hayır ya. Şimdi ya, yeneceğim seni. Gel buraya doğru. Hayır, hadi gel. Al, yeneceğim seni. Yeneceğim. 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 Evet arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna geldik. İlk defa bu şekil bu tarz bir video. Eğer videoyu beğenirseniz aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.